Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu sıcak havalarda serin serin yiyebileceğiniz, misafirlerinize, ailenize ikram edebileceğiniz yoğurtlu semizotu salatası tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için bir bağ semizotu kullanıyorum. Ayıkladım, güzelce yıkadım. İri iri doğruyorum. üç tane salatalık, bir diş sarımsak ince ince doğradım. Bir kase mısır, dondurulmuş mısır kullandım ben. Konserve mısır da kullanabilirsiniz. Bir kase yoğurt ekliyorum. Büyük bir kase kullandım. Yoğurdu ne kadar fazla olursa o kadar lezzetli olacaktır. Karıştırıyorum. Lezzetlendirmek için biraz tuz serpiyorum. İyice karıştırdım. Servis tabağıma alıyorum. Üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Kuru nane serpiyorum. Eğer varsa elinizde taze nane de kullanabilirsiniz. Salatamız hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.